Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hava yardımı karnavalı etkinliği nedir? Bedava kalıcı emoji, bedava kalıcı set ve karakter kuponu nasıl kazanabiliriz, kasabiliriz bundan bahsedeceğim. Gelin hep beraber etkinliğimizi inceleyelim. Ben bu videoyu dört Ağustos gece beşte çekiyorum. Öğlen birde yayında olacak. Günlük videosunu e, gece üç otuzda yayınladım. İlk suite açılımıydı. E, bugün üç video yayınlayacağım. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olun yanında bir zil var. Zili tüm parkta bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Şimdi gelin hep beraber etkinliği inceleyelim. Etkinlik dört Ağustos'ta geldi. yirmi Ağustos'ta gidecek. Etkinlik kurallarına bir göz atalım. Kural bir. Henüz başlamamış veya sona ermiş etkinliklere ana etkinlik sayfasından girilemez. iki. Süper hava yardım yükseltmesi. dört Ağustos'ta gelmiş, on yedi Ağustos'ta gidecek gözüküyor. Ödüller alma süresi ise on sekiz Ağustos'ta yirmi Ağustos tarihleri arasında. üç. Farklı etkinliklere katılarak hava yardımı jetonları toplayabilirsin. Sandıklar hava yardımı jetonları belli sayıya ulaştıkça otomatik olarak yükselir. dört. Bir sandığı yükselttikten sonra içinde ne olacağını seçebilirsin. beş. Sandık yükseltme sürecinde ödüller alınamaz ve ödül alma sürecinde oyuncuların giriş yapıp ödülleri alması gerekir. Ödül alma sürecinde oyuna giremezsen ödüller sana oyun içi postayla gönderilir. altı. Bir sandığın seviyesi yükseldikçe sandıktaki yeni ödüller düşük seviye ödüllerinin yerini alır. Oyuncular sadece puanlarının yettiği en yüksek seviyeye sahip sandığı alabilir. Oyunun bahsettiği sandık bu. Şu an benim sandığım seviye bir olarak gözüküyordu. Seviye ikiye geçti. Çünkü bilmeden birkaç görev tamamladım. Şimdi öncelikle puan nasıl kasıyoruz? Gelin hep beraber bunu inceleyelim. Sonrasında sandığı inceleriz. Paylaşımlı takım görev etkinliği var. dört Ağustos'ta geldi, on yedi Ağustos'ta gidecek olarak gözüküyor. Takımlı ya da eşli e, takım kurarak buradan görevleri yapacaksınız. İsterseniz dört kişilik takım olun, isterseniz eşli takım kurun. Altta da görevler yazıyor. Eşli görevler. Takım üyeleri sosyal oyuncu kartlarını sohbet kanalında on defa paylaş. kırk hava yardımı jetonu. İşte bakın burada işte görevler bulunuyor. Eşli ve takımlı olmak üzere. Buradan kasıyorsunuz. Yaz Birliktelik Partisi etkinliği var. Burada da bağlantı edin diyor. Bağlantı edinmeniz gerekiyor. Partner edinmeniz gerekiyor ve bir arkadaşınla birlikteliğini arttırman gerekiyor. Bu etkinlik de bu şekilde ilerliyor. Şimdi benim bağlantımda boş yerler vardı. Bağlantı daveti vardı. Bağlantı davetlerini kabul ederek buradan ilerleme sağladım. Alan Walker sürpriz hava yardımı etkinliğinden de hava yardımı jetonu kasabilirsiniz. Ben buradan bir toplayalım. Hasar. Belirtilen görevleri tamamlayarak hava yardımı jetonu kasabilirsiniz. iki yüz, dört yüz, altı yüz, bin, bin beş yüz hasar ver diyor. Klasik mod rütbe rütbesi fark etmiyor. Maç kısmına geçelim. bir maç, iki maç, üç maç, beş maç, sekiz maç tamamlayarak hava yardımı jetonu kasabilirsiniz. Bir de sosyal kısım varmış. Bu sosyal kısımdan da B P, tavuk ve malzeme sandığı kuponu parçacığı kazanıyormuşuz. Şimdi gelin hava yardımını inceleyelim. Hava yardımı on sekiz Ağustos yazıyor. Yani on sekiz Ağustos açılımını gerçekleştireceğiz. Şimdi tıklıyorum.
Dediğim gibi oradaki bağlantı görevlerini yaparak işte seviye ikiye yükseldim. Normalde seviye birdim. Şimdi seviye birde bakalım. Bir tane ödül seçilebiliyormuş. dört tane Hola Body. dört tane de X-Suite'de kullanabileceğimiz indirim kuponu bulunuyor. Onun haricinde klasik premium ve malzeme sandığı kuponu var. Seviye ikide kalıcı emoji gözüküyor. Süreli eşyanın sol alt kısmında böyle süre işareti olur. Benim en beğendiğim emoji bu oldu. Yani bunu almayı düşünüyorum. Bundan bir tane seçme. Diğer eşyalardansa iki tane seçme hakkımız varmış. Şimdi seviye üçe geliyoruz. Bakın karakter kuponu burada yer alıyor. Karakter kuponunun yanı sıra Royal Pass puanı, gümüş, G-Par ve B P de kasabilirsiniz. Buradan bir tane öğe seçiyorsunuz. Bir tane emoji, üç tane de piyango kuponu seçebilirmişsiniz. Genelde karakter kuponu oyuna yeni karakter eklendiğinde etkinlik olarak geliyor. Şimdi uzun zaman sonra e, çoğu oyuncu sevinmiştir yani karakter kuponu gördüğüne. İzleyicilerim bayağı soruyordu karakter gelecek mi, karakter kuponu etkinliği gelecek mi diye. Ben de gözükmüyor diyordum. Harbiden de gözükmüyordu. Böyle süper hava yardımında geleceğini de hiç beklemiyordum. Eskiden X-Suite'in önceki etkinlikleri oluyordu işte ne bileyim işte kanlı kuzgun parası topluyorduk, bir şeyler topluyorduk X-Suite ile alakalı. Ee, o topladığımız jetonlarla sandık açtığımızda karakter kuponu çıkıyordu. Şimdi onu çıkarttılar. Yani çoğu oyuncu karakter kuponunu o şekilde kasıyordu. Şimdi seviye dörde geldik. Kişisel alan hediyeleri var. Bir tane bundan seçiyoruz. İki tane öğe seçme, bir tane emoji, dört tane de piyango kuponu seçme hakkımız varmış. Bu arada popülerliklerin hepsi iki yüzlük yani. Bir fark yok. Görüntüleri değişik. Seviye beşe geliyoruz. Burada işte başlık ve giysi bulunuyor. Bunlardan birer tane seçme hakkımız var. En beğendiğim set bu benim. Hangisini beğendiniz? Siz yorumlar kısmında bekliyorum. Kişisel alan hediyeleri de iki adet seçilebilirmiş. Öğe üç tane seçilebilirmiş. Emoji ise bir tane. Piyango kuponu ise beş tane seçiliyormuş. Şu an etkinliklerden e, görevler yaparak hava yardımı jetonu kasacağız ve hava yardımı jetonlarıyla seviyemizi ilerleteceğiz. Bakın kurallarda da söylüyor. Bir sandığın seviyesi yükseldikçe sandıktaki yeni ödüller düşük seviye ödüllerinin yerini alır. Oyuncular sadece puanlarının yettiği en yüksek seviyeye sahip sandığı alabilir diyor. İşte seviyeniz hangi sandığa yettiyse onun ödüllerini toplayacaksınız. Ve ödülleri toplama süremiz on sekiz Ağustos. on sekiz Ağustos ve yirmi Ağustos tarihleri arasında toplayacağız. Şu an jeton kasmamız gerekiyor. Sol altta da etkinlikler var. Gelin bunları da inceleyelim. Arkadaşlarınla rütbeni yükselt. Rütbeli takım kurma puan koruması, işte rütbeli takım kurma bonus puan gibi burada aktifleştirebileceğiniz şeyler var. Bunları okuyarak anlayabilirsiniz. Aynı zamanda etkinlik kuralları da var. Etkinlik kurallarını okuyarak da anlayabilirsiniz. iki nokta yedi güncellemesiyle birlikte beş adet başarım görevi eklendi. beş başarım görevinden üç tanesi süreli. Bu beş başarım görevinin yapılışını paylaştım. Kanala göz atabilirsiniz. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olun yanında bir zil var. Zili tüm yaparak da bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Videoya beğeni atarak ve yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun.